Merhaba kitap dostları, Derin Okumaların 3. durağında Gabriel García Márquez'in Albaya Mektup Yok ve Ernest Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz adlı eserlerinin karşılaştırılmasıyla karşınızdayız. Öncelikle Albaya Mektup Yok'u ve Gabriel García Márquez'in bu eserini tanıyalım.
Albaya Mektup Yok. Çağımızın en büyük yazarlarından Gabriel García Márquez'in en güzel uzun öykülerinden biri. Ülkesi uğruna savaşarak yaptığı hizmetlerin karşılıksız kaldığını anlayan, emekliye ayrılmış yaşlı bir askerin öyküsü. Bir türlü gelmeyen emekli aylığını her cuma günü karısı ve horozuyla birlikte bekleyen emekli bir albayın komik ama bir o kadar da trajik hikayesi. Gabriel García Márquez'in 1982'de Nobel Edebiyat Ödülü'ne değer görülmesinde hiç kuşkusuz Albaya Mektup Yok'un da payı var. Büyülü gerçekçilik ustasının anlattığı her sahne, karakterlerin her davranışı, umarsız görünen bir dünyada yaşama sevincinin türküsünü söylüyor. Ölüme ve yalnızlığa meydan okuyor. Her cümle yaşamın uçsuz bucaksız boşluğunun suskunluğunu kırıyor. İmge gerçekliğe ulaşmanın aracıdır diyen Gabriel García Márquez'in buruk bir alaycılık içeren bu öyküsü neredeyse görsel bir edebiyat başyapıtı.